Herkese merhaba arkadaşlar. Ada Masalı kanalıma hoş geldiniz. Yeni yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olup zil sesini açık bırakmayı ihmal etmeyin ki yeni videolarımdan haberdar olasınız. Türkiye'nin sevilen yeni dizisi Ada Masalı'nın başrol oyuncuları Alp Navruz ile Ayça Ayşin Turan'dan yeni görüntüler geldi. Dizinin kamera arkasından başrol oyuncuların yaptıkları işte provanın telefonların kamerasına böyle yansıdı arkadaşlar. Ben de sizler için ikilinin kamera arkasından yaptıkları provayı ve birbirlerine olan bakışlarını sizler için videomda düzenledim. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik ise benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.